Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin zuhur etti. Orada biraz aç susuz kaldılar tabii, biraz değil, tam kaldılar. Ümmü Mabed isimli bir kadının çadırına vardılar. Medine'ye doğru. O çadıra geldiler. Kocası da hayvan otarmamına gitmiş, orada yoğdu. Bir tane keçi var. Keçi de ayakta zor duruyor. İşte efendim veyahut koyun. Ot yok, ocak yok, yağmur yağmamış, hayvanların yemi yok. Ne olacak? Süt de veremiyor. Hayvan kendi ölmek üzere. Dedi ki, biraz bize süt verebilir misin dedi. Dedi ki, orada dedi hayvanı görüyorsun. İstersen sağ dedi. Bu da çok büyük bir mucizedir. İstersen sağ dedi yani, hayvanın durumunu görüyorsun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah dedi. Kovayı getir dedi. Kocaman bakracı sütü doldurdu. Ondan sonra Ümmü Mabed'e dedi ki, iç dedi. Önce o kana kana içti. Ondan sonra Ebu Bekir Efendimiz'e dedi ki, sen de iç dedi. Dedi ya Resulallah sen iç dedi. Dedi sakil kavmi ahiruhum şurbet. İnsanlara dedi su getiren, süt getiren en son o içer dedi. Sünnet böyle. Misafir var, şudur budur, su istediler, su getirdin, süt getirdin, ikram getirdin. En evvel içersen terbiyesizlik olur tabii ki. Ne yapacaksın evvela? Şimdi madem ki dedi ben suluyorum sizi dedi, suvarıyorum. En son ben içeceğim dedi. Ondan sonra içti sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra dedi ki getir bir daha dedi hayvan dedi, getirdi bir daha. Dedi sana da biraz süt bırakayım, kocana da lazım olur dedi. Ondan sonra bir bakraç daha sütü sağdı ondan. Mucizelere bak. O da öyle, onun bir sıfatı var, hilyeyi anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in fiziki yapısını, özelliklerini anlatanlardan. Bu benim kitabımda var. Yani şimdi birkaç kitabımda da olabilir ama Mucez Hayat'ta var. Mevlid Şerhinde, o kalın kitapta var. O tariflerini bir dinleseniz, şimdi vaktim yok, hepsini okurum size tercüme ederim ama vakit yok. Gece biter. Ondan sonra kocası geldi. Ne oluyor ya dedi, hayvanların durumuna bak. Her şey bereketlenmiş, kaplar süt dolmuş. Kim geldi geçti buradan dedi. Dedi ki ya bir adam geldi dedi, bir de yanında arkadaşı var. Nasıl biriydi dedi, tarif et dedi. Bir tarif etmiş Ümmü Mabed annemiz. İşte Resulullah Efendimizin fiziki özelliklerini tarif eden üç kişi var. Birisi Hazreti Ali Efendimiz, hilyeyi, o meşhur hilyeler duvarlara asılan Osmanlı'dan kal. Hilye ki hadis Tirmizi'dedir. O Hazreti Ali'nin tarifidir. Sonra bir de ne var? Hind ibn Ebi Hale var.
Hatice annemizin üvey oğlu. O da Hazreti Hasan Hüseyin Efendilerimizin dayısı. Hind İbni Ebi Hale de çok küçükken Efendimizin yanında büyüdüğü için o da çok güzel tarif etmiş. O benim bir levha var, onda dördü de var. Üçüncü hilye ve şemail tarifini yapan Ümmü Mabed annemiz. Nasıl bir tarif etmiş? Sesini, başını, kaşını tam bir tarif etmiş. Kocası da dedi ki sen sen desene. Mekke'de bir peygamber zuhur etti. O ondan kavmi harp etti. Sonra onun bir kısım adamları Medine'ye geçti. Şimdi o da bu aralar o da Medine'ye geçmek üzere. Meğer senin çadırına, bizim çadırımıza devlet kuşu konmuş. Muhammed Mustafa buyurmuş, teşrif buyurmuş sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hemen dedi Medine'ye gidelim dedi. O çünkü dedi orada dedi o gittiği zaman biz de dedi ona iman edenlerden olalım dedi. Eşiyle beraber Ümmü Mabed annemiz de böylece Medine-i Münevvere'ye geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le işte önce Kuba'ya geldiler. Orada yerleştiler. Biraz kaldılar. Kuba'dan gelirken Cuma, ilk Cuma'nın farz olduğu yere, orada Cuma farz oldu. Günlerden Cuma'ydı. Orada Cuma'yı kıldırdı. Sallallahu aleyhi ve sellem insanlar Müslüman oluyor. Herkes geliyor, ziyaret ediyor. İşte Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu teala gölgelik yapıyor Efendimizin başında. Oradan anlıyorlar. Tabi tanımıyorlar çoğusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama Ebu Bekir Sıddık başında gölgelik yaptığından tabi nurundan, tabi bereketinden, feyzinden çocuklarını getiriyorlar, seviniyorlar. Ondan sonra Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye girdiği gün sahabe-i kiramın tabiriyle her şey dağ, taş, nur oldu, aydınlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği gün her şey kapkaranlık oldu diyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabi sağlığında görenler vefatından sonra dayanmaları da mümkün olmadı yani. Ama biz tabi o nimete de mazhar olmadığımız için biz de Efendi Hazretleri'ni, şimdi Efendi Hazretleri'nden sonra şu olanlara bak, şu sıkıntılara bak. Şimdi biz de kendimizden tasavvur ediyoruz. Efendinin varlığında, sağlığındaki feyizler, nurlar, bereketler, şimdi o bereketlerden eser kalmadı ama nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ittiba ile şefaatine nail olunuyor, bu dostlarının da bize öğrettiklerini sürdürürsek, devam ettirirsek inşallah ahirette onlara yüzümüz olur, şefaatleri bize nasip olur.